Evet sevgili arkadaşlar, Türkçe sorularının birincisi, verilen iki cümle arasındaki bağıntıyı kurmamızı istiyorlar. Birinci cümlede anlatılan şey şuydu, hatırlayınız. Organ nakli için e, sıra bekleme devri artık bitiyor. İkinci cümlede anlatılan şey bunun neden olduğuyla ilgili. Şurada bir laf geçiyor arkadaşlar. E, biyolojik materyaller kullanılarak yapılan biyoyazıcılarla e, organlar e, günümüzde canlı organizmanın organlarının yerini tutabilecek seviyeye gelmiş durumda. Dolayısıyla e, sıraya girip bir organı elde etmek için gün saymak artık tarih olacak. Dolayısıyla iki cümle arasındaki bağıntı Denizli cümlesinde verilmiştir. Birinci cümlede ortaya konan görüş e, bir gelişmeye dayandırılarak söylenmiştir.